Evet arkadaşlar, hepinize Kafa Topu ikiden selamlar. Bugün size Kafa Topu iki oynayacağım arkadaşlar. Ben de ilk defa yükledim ve ilk oynayışım olacak. Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar e, bu arada ben oyunu yükledikten sonra oyunun nasıl olduğuna bakmak istedim ve bir iki el attıktan sonra e, bana bir sürü hediye verdi. Bu oyuncuları verdi. Ben de şaşırdım arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Daha daha neler verecek. Evet arkadaşlar, maça başlıyoruz. İnşallah maçımız güzel gider. Evet arkadaşlar, bu arada karşımızdaki adam çok güçlüye benziyor. Evet. Bir oynayışta gol attık arkadaşlar. Her gol girmelisin. Hayır, olamaz böyle bir şey. Ya top hayır, beni üzme. Top hayır. Kafa topu beni üzmemelisin. Hayır. Hayır. Yanlışlıkla kendi kaleme gol attım ya. Hayır. Oh, gol girmedi. Arkadaşlar bu arada çok değişik bir oyunmuş. E, bence siz de oynayın. Çünkü çok güzel bir oyuna benziyor arkadaşlar. Ben ilk oynayışta ilgimi çekti arkadaşlar. Hadi hayır hayır, kendi kaleme gol attım ya. Sen kime ha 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 yaptın? Sen bana gülemezsin. Hayır, bu eli sana vermeyeceğim. Hayır hayır hayır. Evet, gol. üç iki skor ön, e, üç iki öndeyiz. Aramızda bir skor fark var. Adam kendi kalesine yanlışlıkla gol attı ya. Evet arkadaşlar, şu an aramızdaki fark iki oldu. Hayır hayır. Ya ama olamaz. Top kendiliğinden kaleme gol girdi. Hayır, top gol girmelisin, beni üzme top. O gol. İşte bu be. Maç bitti. Seni yendim. İşte bu. Arkadaşlar sizin için bir el daha atacağım. Siz de oyunun nasıl olduğunu öğrenin arkadaşlar. Çünkü ben de bu ilk oynayışım. Evet arkadaşlar, ödüllerimizi alalım. Bugünlük ödülümüz buymuş ve bir el daha atalım, daha neler verecek. Evet, maça başlayalım.
Evet arkadaşlar, maça başlıyorum. Hangi oyuncu verecek bana? Oo, oyuncuda aslan pençesi varmış. Oo, çok güzel. Ama bakalım oyunumuz nasıl olacak. Önemli olan o. Oo, oyunun başlangıcında bir gol attık ama biz de bir gol yedik. Hayır, hayır girme. Hayır. Ya kendi kaleme gol attım ya. Olamaz böyle bir şey. Ama arkadaşlar bu bir e, hata. Çünkü herkes bir hata yapabilir. Hadi, hayır. Hadi gol gir. Hayır olamaz. Hayır. Evet, işte bu. Arkadaşlar bir gol daha attım. Skorumuz aynı. Oyuncu sanki resmen benimle oynuyor diyeceğim ama gol girdi. Hayır, hayır. Gol giremezsin. Hayır. Ya olamaz böyle bir şey arkadaşlar. İlk oyunumuz güzel geçti ama bu oyun nasıl geçecek onu çok merak ediyorum. Hayır, gol girmeliydi. Hayır ya, olamaz. beş iki skor. Arkadaşlar yirmi yirmi saniyem var. Bu el, e, bu eli kazanmam lazım. Ya olamaz ya. Hayır, gol girmelisin. Ya arkadaşlar görüyor musunuz? Direkten sekiyor. Hayır, maç bitti. Olamaz. Arkadaşlar bundan önceki elimizde yendik. Bu elimizde de kaybettik. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Reklam girdi. Reklamı birazdan atlayalım. Arkadaşlar bakalım bize ne ödül verecek. Kafa topu iki bize ne ödül vereceksin? Bakalım. İki tane top verdi. Kaç tane de yıldız işareti verdi. Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bu ne diye hiç bilmiyorum ben. Çünkü bu da benim ilk oynayışım. Habire de reklam giriyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar eğer ki videomu beğendiyseniz likelamayı, eğer ki hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.